Onlar bizim canımız, kanımız. Kimlerden bahsediyorum? Tabii ki minik dostlarımız sokak hayvanlarından. Onlar için bir merkez yapmıştık. Sokak Hayvanları Geçici Rehabilitasyon Merkezi ve Bakım Evi faaliyete geçti ve çok güzel tedavilerini gerçekleştiriyorlar. 7/24 acil müdahale ediyorlar. Şimdi o haberin detaylarına gidelim birlikte.
Sokak Hayvanları Geçici Bakım Evi ve Rehabilitasyon Merkezi'ndeyiz. 42 bin metrekarelik bir alan. Sokak kedileri ve sokak köpekleri için ayrılmış alanlar var. Yaklaşık 1300 köpek, 700 kedi kapasiteli olacak şekilde düzenlendi. Bu tip ünitelerin birinci amacı kısırlaştırma. Sahipsiz köpeklerin, kedilerin kısırlaştırılması ile ilgili düzenli, rutin bir işlem takip ediliyor. Bunun dışında mağdur hayvanlar dediğimiz yaralı, bereli, hasta hayvanlarla ilgili de 7/24 bir acil müdahale çalışmamız var. Diğer operasyonlar diyeceğimiz yumuşak doku ve ortopedik operasyonlara müdahale edilebiliyor. Engelli hayvan grubu bakımı, beslenmesi ve tehlike arz eden köpek grubunun bakımı, beslenmesi devam ediyor. Vatandaşlarımızdan dileğimiz, isteğimiz sahiplendikleri hayvanlara bir ömür baksınlar ve yeni sahiplenecek konumda olan vatandaşlarımız bakım evlerini tercih etsin.